Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece bir izleyicim aslında uzun bir soru sormuş. Tek tek anlatacağım şimdi. Diyor ki fake hesaptan görüşüyorlarmış ve kendisi kapatmış. Tekrar bana yazar mı diyor. Yani ben kapatmıştım ama tekrar bana yazacak mı? Karşılaştığımızda neden uzun uzun baktı ama konuşmadı diyor. Ne hissetti karşılaştığımızda diyor. Bir de diyor ki soru neydi? Ha, fake hesabı niye kapattı diyor. Böyle bir sorusu var. Yani biraz uzun bir sorusu var. Hepsini cevaplamaya çalışacağız. İki destemiz var. Her tür ilişki tipi uygundur. Platonik, ex, ruhsal bağlantılar veya yeni kişiler için uygun bir açılım. İki destemiz var. İlk destede böyle bir istiridye incisi, kristal. Diğerinde de amonit fosili. İkisi arasında odaklanıp seçin. Hemen başlayalım bakalım. Konuşmayı kapattınız. Size tekrar yazar mı? Karşılaştığınızda ne hissetti? Neden yüzünüze baktı ama konuşmadı? Ve hesabını, fake hesabını neden kapattı? Ben hemen inciyi seçenlerinizle başlıyorum. İnciyi seçenler hoş geldiniz. Tılsım altılı, tılsım ikili, tılsım dörtlü, Kupa prensi. Şimdi size müjdeli bir haberim var. Tekrar mutlaka yazacak bu kişi. Çünkü siz onun elinin altında olun istiyor ve karşılaştığınızda da sanki böyle size karşı çok yükselmiş. Yani böyle hoşlantı duymuş, romantik hisler beslemiş. O yüzden uzun uzun bakmış. Bu insan ama bir seçeneği daha idare ediyor. Ya da kafasında sizinle birlikte olsun olmasın gibi bir düşüncesi var ve bunun bir nedeni var. Hani sanki üçüncü bir şahıs var gibi görünüyor aranızda. Hatta burada diyor yani korktuğunu biliyorum. Korkarım hayatımda başka biri olabilir ya da bir seçenek olabilir. Korkarım bu kişiyi karım olsun, kız arkadaşım veya flörtüm bırakmayacağım. Lütfen dur, sadece ben ve sözde öteki için endişeleniyorsun. Varoluşum hayattaki tüm amacın mı diyor. Şimdi bence bu insanın zaten kapatma sebebi de bu. Yani fake hesaptan görüşüyorsa size bir şekilde sinyal verip açık kapı bırakıyor ama daha henüz ciddi bir şeylere de başlamak istemiyor. Ya hali hazırda var zaten bir ilişkisi ya da kafasında ciddi ilişki için daha yakın gördüğü bir seçenek de var. Ama sizi de kaybetmek istemediğini söylüyor burada.
Ve burada gerçekten de bazılarınız için bu döngü çok uzamış olabilir. Yani yıllardır tanıdığınız bir insandan bahsediyor olabilirim burada. 2 yıl, 4 yıl, 6 yıl gibi zamanlar verdim. Ve siz eğer ki hani bu şekilde bu bağlantıyı sürdürmek isterseniz daha önümüzdeki 2 yıl bu insanın belirsizlikleriyle karşılaşabilirsiniz. Çünkü bu kişinin özellikle de bir başka partneri varsa o partnerden bir bebek haberi olabilir. Ya da o partnerle ilgili bebek gelişmeleri yaşanabilir. O yüzden burada birazcık hani alma verme dengesini koruyarak ilerlemelisiniz. Bu insan hani gerçekten de sizi çok kıskanıyor, sizden hoşlanıyor, size karşı duyguları var ama o bunu hani birazcık hafife alıyor diyebilirim. Onu da söyleyeyim. Yani bu insan mesela aşk gibi değil de hani diyor ki ya hoşlanıyorum herhalde ya da çok hoşlanıyorum herhalde diyor. Ve sizinle karşılaştığında da hani bu duyguları hissetmiş. Size karşı hani çok büyük bir çekim hissediyor. Ne kadar zekisiniz, ne kadar netsiniz, ne kadar mesafelisiniz ona karşı. Bu onun aklını başından alıyor gerçekten. Yeni bir şeyler başlasın istiyor aranızda ama bir taraftan da sanki başka konular var onun hayatında. Mesela hani birazcık böyle sizi kıskandırmaya da çalışıyor olabilir bir üçüncü kişiyle. Eğer hayatında bir fiil, ciddi bir ilişkisi yoksa bu insanın dikkat edin. Sanki sizin onunla ilgilenmediğinizi düşündüğü için biraz sizi kıskandırmaya da çalışıyor olabilir. Ama bazılarınız da gerçekten de eğer hani biliyorsanız ki bir ilişkisi var, bu ilişki ciddi ve önümüzdeki 2 yıllık döngüde bu insanın hani birazcık bu durum ayağına dolanacak. Hatta partnerinin hamile olma gibi bir durumu olabilir. Veya siz erkek dinleyicilerim için hani birlikte olduğu kişiden hamile kalma gibi bir durumu söz konusu olabilir. Size ama romantik hisleri çok fazla. Engelleme sebebi de arada bir başka kişinin olması ve sizi sürekli bu kişiyle yarış halinde tutması bence bana sorarsanız. Ve bu insan gerçekten de sanki hani şunu istiyor: Siz bir kenarda durun ve onu bekleyin. Sadece onun olun, ona ait olun ama onun hayatında birileri daha olabilsin. Böyle de bir durum var. Yani biraz çapkın bir insandan, havai bir insandan, hatta böyle duygularını ufak yaşayabilen birisinden söz ediyor. Ya da kendi kendine duygularını küçültüyor ve baskılıyor bu insan. Hani daha materyalist hayata karşı. Mesela işte birine aşık olsa dahi yok ya hoşlantıdır ya geçer deyip geçen birisi yani.
Burada yoğun bir balık, akrep, yengeç ve boğa, başak, oğlak enerjisinden söz ediyoruz. Bu insan birazcık hani sizin onu affetmenizi de bekliyor. O yüzden de sanki hani bir yokluyor sizi. Yoklama, bir deneme yapmış, deneme çekmiş size. Ve burada onun aslında daha cesur davranması gerekiyor ama o daha cesur adımlar atmak yerine sanki siz olmazsanız hani başka seçeneklere de bakıyor. Şu kapı açık, bu kapı açık ya da şu kişiyi kaybetmeyeyim, bu kişiyi kaybetmeyeyim gibi. Ama siz ona ilham kaynağı oluyorsunuz. Yani sizi gördüğünde size dalmış gitmiş, bakışlarınıza, gözlerinize, giyiminize, kuşamınıza dalmış gitmiş. Çünkü siz ona gerçekten ilham kaynağı oluyorsunuz. Hatta öğleden sonra karşılaşmış olabilir bazılarınız için. Öğleden sonra ya da akşam geç saat gibi bir detay veriyor gece 12'den 1'den sonra. Ve bu insan aslında sizi gördüğü zaman size bir şekilde gelmesi gerektiğini ve bunun adil olması gerektiğini, yani birisi varsa ayrılıp gelmesi gerekiyor, işte kabalık ettiyse özür dileyip gelmesi gerekiyor, affetmeniz gerekiyor vesaire. Hani böyle bir durum olduğunu biliyor, hızlı hareket etmesi gerektiğini biliyor. O yüzden yazacak bu insan ama dediğim gibi kararsızlığı da sürüyor bu kişinin. Ya da gitgelleri, bir başkası varsa onunla sizi kıyaslamaları sürüyor. O yüzden de engelliyor sizi. Ve burada şaşıracağınız bir gelişme olacak. Hiç beklenmedik bir gelişme olacak. Şimdi bu kişi sizi gerçekten fiziksel olarak çok arzuluyor. Bir böyle hani bu tip bir şeye hazırsanız ve açıksanız sizinle bir yakınlaşma teklifi olabilir. Ama birlikte unutulmayacak bir gün geçirebilirsiniz. Bu ilerleyen süreçte hayatlarınızda geri dönülmeyecek değişimlere sebep olabilir diyor. Bilginiz olsun. Ve burada da diyor ki bir ayrılık, zorunlu bir ara ya da bir geri çekilme ancak sen bu kişiyi bırakabilirsen ve evrene güvenebilirsen düzelecek. Yani bu insanı böyle kendi haline, evrene bırakmanız gerekiyor. Şu anda yapabileceğiniz en iyi şey bu. Ancak o zaman ikiniz arasındaki durum düzelecek. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Geldik 2'ye. Hoş geldiniz sevgili Amonit seçenler.
Değnek dörtlü, tılsım kralı, kupa yedilisi ters, tılsım kraliçesi. Ya bu kişi diyor ki sizinle görüşmek istemiş çünkü şu anda aslında ne istediğini bilmiyor. Kendi hayatında gerçekten bir problem yaşamış ve şu anda yaşadığınız aşkı bir şekilde hayal dahi edemiyor. Ya da belki de sadece bir korkağım, lütfen bana bir şans ver, kalbini bana aç diyor. Şimdi bu insan aslında sizin duygularınızdan emin olamadığı için, kendi kafası karışık olduğu için ve bir belirsizlik sürecinde olduğu için kendi hayatında size fake bir hesaptan yazmış, sizi bir denemiş ve sizden karşılık bulabileceğini düşünmüyormuş, bulmuş ve çok memnun olmuş gibi görünüyor. Şimdi bu insan siz ona güvenebilin istiyor. O yüzden de konuşmayı belki siz kapattınız, belki o kapattı. Tekrar yazacak. Hatta çok kısa süreçler verdi. Yani 7 gün, 1 ay gibi bir süreç içerisinde bu insan size tekrar yazacak ve siz ona güvenin isteyecek. Çünkü sizden karşılık bulabilmesine çok sevinmiş aslında bu kişi. Hatta karşılaştığınızda da size uzun uzun bakma sebebi hani ne kadar güzel göründüğünüz de evet onun gözünde. Gerçekten giyiminiz, kuşamınız, oturmanız, kalkmanız, asaletiniz, zarafetiniz, duruşunuz bu insanı çok etkilemiş. Tılsım kraliçesi asildir, zariftir, ayakları yere sağlam basıyordur, zekidir, akıllıdır, kendine güvenir, para kazanmasını ve paranın değerini iyi bilir, güzel kıyafetler giyer, modaya uyar. Hani siz sanki üstünüz başınız o sizi gördüğü zaman o kadar lüksmüş, güzelmiş ki asil, ağır, böyle mağrur bir duruşunuz olabilir. Hani çok hoşuna gitmiş ya ve böyle gözlerini alamamış. Gerçekten de istiyor ki hani daha konuşmanın devamı sahte bir şeylerle olmasın. Siz ona güvenebilin. Hani sahtelik yapmaya devam edersek güven zedeleyici olacak. Ve burada bence ikiz alev gibi bir bağlantınız var sizin. Ama bu insan hayal kuruyorum diye düşünmüş geçmişte, işte bilememiş sizin kıymetinizi. Daha başka şeylerin peşinden gitmiş. Belki başka hayalleri vardı. Belki başka birini seçmeyi düşündü kafasında. Hani başka bir şeylerin peşinden gitmiş. Ve şu anda gerçekten de aslında tek amacı, tek isteği size güven vermek. Ben bunu görüyorum. Güven bana demek istiyor.
O yüzden de fake hesabı kapatmış olabilir. Yani biz artık sahte bir şekilde görüşmeyelim, biz gerçekleri konuşalım. O bana güvenebilmeli. Çünkü ben ona güveniyorum artık dediği bir döngüye girmişsiniz. Kalbinizi ona açmanızı istiyor. Korkaklık ettiğini fark etmiş geçmişte. Mutlu olabileceğinize dair artık bir inancı var. Sizi gördüğünde bu inanç daha da pekişmiş onda. Yine değnek dörtlüsü güzellik ve zarafettir. Yani sizi öyle bir görmüş ki sanki düğüne gider gibisiniz <laughs> siz ya da plaza kadını, plaza erkeği gibisiniz. Şıksınız ve bakımlısınız. Ve sizden çok etkileniyor. Yani neden olmasın? Hatta bazılarınız için gerçekten de bu birliktelik olursa ikiniz için de bir, yani tek bir hanede buluşmanızın bolluk bereketinizi arttıracağını, kariyerinize de iyi geleceğini düşünüyor olabilir size baktığı zaman. Mesela belki sizin maddi durumunuz da iyi veya ortak bir iş alanında çalışıyorsunuz. Çünkü bana Tılsım Kralı ve Tılsım Kraliçesi biraz şey verir, hani birlikte çalışabilecek, ortak aynı işi yapabilecek bir çift ya da ortak alanları olan bir çift. Hani bundan da söz ediyor olabilir bu insan. Mesela birlikte iş yeri açarız, iş kurarız, güzel para kazanırız demek de istiyor olabilir. Hani sizi sadece hayat ortaklığı için değil, iş ortaklığı için de uygun gören birisi var karşınızda. Çünkü paranın kıymetini bildiğinizi düşünüyor, işinizi iyi yönetebileceğinizi, elinizdeki kaynakları iyi yönetebileceğinizi ve size güvenebileceğini biliyor bu insan en temelde. Bunu fark etmiş. Hani geçmişte ben seni belirsizlikte bırakmışım, ben sana güvenmeliymişim dediği bir durum söz konusu. Ve şimdi fake hesabı kapatmış, karşınıza kendisi olarak çıkmak istiyor. İşte burada diyor ki ektiklerini biçmiş bu insan geçmişte. Yani size ne yaptıysa belki de geçmişte aynıları ona yapılmış. Mesela sizi belki geçmişte kandırdıysa, yalanlar söylediyse, belirsizlikte bıraktıysa aynı durumları yaşamış ve o yüzden şu anda sizinle konuşmak istiyor. Ve siz çarpıcı bir şekilde karşısına çıkmışsınız. Çok güzel çıkmışsınız. Çok yakışıklı çıkmışsınız. Karşı koyamamış, bakmaktan kendini alamamış ve şu anda diyor ki ben gerçekten onunla hani ona güven verecek bir şeyler yapmalıyım. Şimdi bu insandan size bir jest de gelebilir. Onu da görüyorum. Bu yani böyle bir hediye olabilir. Bazılarınız için somutta maddi olarak çok güzel para eden bir şey olabilir veya bazılarınız için bir tatil. Hani bir yerlere gidelim, kaçamak yapalım, bir tatil teklif edebilir siz buna açıksanız. Hani böyle rahatlayalım gel, işte spa olan, wellness olan ya da deniz kenarında hala işte sonbaharın sıcak zamanlarındayız, böyle Akdeniz olsun, Ege olsun bir yerlere gitmek isteyebilir ya da yurt dışı olsun. Sıcak bir yerlere gitmek isteyebilir sizinle.
Ve diyor ki ben burada umudumu kaybetmek üzereydim. Hani sizin sanki onunla o hesaptan konuşmanız ona bir umut olmuş. Ve burada diyor ki geçmişte verdiğim sözleri tutamadım. Sözlerimi hep boş olarak gördü. Şimdi artık öyle görmeyecek beni. Yani anı yaşamak istiyorum. Bu bağlantıyı şifalandırabileceğini anlamış bu kişi. Ve ikimiz arasında romantizmi tekrar yakalarsak aramızdaki bağlantı bu şekilde şifalanacak diye düşünüyor. Birazcık geçmişte narsistlik etmiş. Yani kendi hırsları, idealleri, bencillikleri çok fazla olan bir kimse bu kişi. O yüzden kararsızlığa sürüklemiş sizi. Ama çok kısa süreçte hem bir mesaj alacaksınız hem de bir davet teklif alacaksınız. O teklife de icabet ederseniz ya birlikte bir kaçamak, tatil ya da bir hediyesi olacak bu kişinin size. Şimdi bu insan şunu söylemek istiyor. Ben şunu görüyorum. Geçmişte bu kişi size bazı mesafeler koymuş. Aslında bunu kötülük için yapmamış. Belki de bunu anlatacak size. Bu koyduğu mesafeler ona böyle öğretilmiş. Yani karakterinin gücü olarak görüyor. Ailem iyi yetiştirdi beni. İşte belli bir planım vardı, hayat planım vardı. Sen ona dahil olamazdın. Ya da o dönemde işte ben sana ümit vermek istemedim, olmayacağımızı düşündüm. Ama sonrasında siz sanki bu kişiyi cezalandırmışsınız. Hani hayatınızdan uzak tuttunuz. Ve bu kişinin aklı başına gelmiş. Hani burada sanki siz onu karanlık bir köşede bırakmışsınız. Ben sana bakmıyorum, seni görmüyorum, ne halin varsa gör. Ya da sen istenmiyorsun. Belki dışladınız, belki arkadaş çevreniz bile dışladı bu insanı. Hani bu insan duygusal anlamda çok acı çekmiş. Ve sizi tekrar gördüğü zaman, size baktığı zaman bu acıyı hatırlıyor bu insan. Hani diyor ki onun yüzünden ne kadar çok acı çekmiştim. Demek ki duygularım varmış, seviyormuşum. Sevgi böyle bir şeymiş. Hani sizin tarafınızdan sevilmemek de çok koymuş bu insana. İstenmemek. Şu anda utanıyor. Sizin tarafınızdan cezalandırılabileceğini düşünüyor. Ve bu insanı kabul ederseniz bu insanın size bir inceliği, bir güzelliği olacak, bir jest yapacak. Dediğim gibi bu hediye olur, tatil olur. Hani bir şeyler yapmak istiyor. Sizin hayatınızda bir mucize gerçekleştirmek istiyor. Pek çoğunuz için aralığın 6'sına kadar da böyle bir hani güzellik görebilirsiniz. Böyle bir tavırla gelebilir bu kişi. Ve burada diyor ki sizin aranızdaki konu artık şifalandı. Çünkü siz alanınızı korumayı öğrendiniz. Eskiden olsa saldırgan davranıyordunuz. Yani eskiden siz ona karşı Daha kırıcı, daha öfkeli, hatta belki saldırgan davranıyordunuz. Şimdi ise sanki onu dışlamaya başlamışsınız ve alanınızı korumaya başlamışsınız. Onu hayatınıza almıyorsunuz ve bu pasif tavrı öğrendin diyor. Ve artık kendini geliştirdin. O yüzden buradaki tema şifalandı diyor. İkiniz arasındaki tema. Hani siz sanki saldırgan davrandıkça o geri kaçıyormuş. Şu anda siz tavrınızı değiştirmişsiniz. Ona soğuk davranmaya, kendi hayatınıza yol almaya başlamışsınız. Mesafe koyuyormuşsunuz ona. Ve öğrenmeniz gereken şey de buymuş. Almanız gereken ders buymuş. O yüzden bu konu artık aranızda şifalanacak ve bu insan size gelmesi gerektiği şekilde gelecek. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.